Bir şey yapabileceğine veya yapamayacağına inanıyorsan her ikisinde de haklı çıkıyorsun. Nasıl mı? Şimdi bir şeye inandığın zaman, başarabileceğine inandığın zaman beynine olumlu şeyler yolluyorsun. Olumlu enerji yolluyorsun aslında. Ben bu işi başaracağım, ben bu işi başaracağım, ben bu işi başaracağım ve iyi haber şu, günün sonunda kesinlikle o işi başarıyorsun. Şimdi başarısız olacağına inanıyorsan ben üniversiteyi kazanamayacağım, seneye mezuna bırakayım bu işi. İşte liseyi iyi bir lise kazanamayacağım, zaten derslerim iyi değil gibi bak. Olumsuz, olumsuz, olumsuz beynine bunu yüklediğin zaman bütün başarabileceğin pozitif olarak sinirsel yollarını beyninde hepsini tıkıyorsun. Yine iyi haber, kesinlikle başaramayacaksın. Şimdi başarabilmenin veya başaramamanın yolları zamanla ilgilidir. Başaramayacağını düşün. Ders çalışıyorsun. Senenin başına ders çalışmaya başladın. Devam ettin, ettin, ettin. Sonra bir zaman geldi dedin ki ben dedim başaramıyorum, yapmayacağım dedin. Derste çalışmayacağım abi dedin. O zaman hemen ne oldu? Bakın zamanla yine. Hemen küt diye derslerin kötü gitmiyor. Deneme netlerin hemen düşmüyor. Ne oldu? Bir hafta sonra düşmeye başlıyor. 2 hafta sonra düşmeye başlıyor. 3 hafta sonra artık dibe doğru gitmeye başlıyorsun. Aynı şey başarmak için de geçerli. Bir hedefin var, bir net hedefin var, bir üniversite hedefin var. Ona bir anda ulaşamazsın. Zaten bir anda ulaşsan Mayıs ayında ders çalışmaya başla derim sana. Haziran ayında da sınava gir derim yani. Bu çok basit. Ne oluyor? Bir süreç var orada. O süreci yaşaman lazım. Netlerin hemen çıkmayacak. Buradaki en önemli noktalardan biri de devamlılığı sağlayabilmek. Konsantrasyonu uzun vadeye yayabilmek. Bu şekilde başarılı olabilirsin. Şimdi hayatta iki türlü acı var. Bir tanesi disiplin acısı, ikincisi de karamsarlık acısı. Şimdi disiplin acısını şöyle söyleyeyim sana. Hayatını disipline etmeye çalışıyorsun. Sağlık konusunda, işte sabah kahvaltı etme konusunda, erken kalkma konusunda, ders çalışma konusunda neyse bu. Artık bir gün, iki gün, üç gün sonra insan yorulmaya başlıyor. Alışana kadar, kendini disipline edene kadar bir acı çekmeye başlıyorsun aslında. Ben bu acıya 1 kilo diye söylüyorum. 1 kilo acı yaşıyorsun orada. Disipline edebilmek için kendini 1 kilo acı. Karamsarlık ama sana daha farklı bir şey söyleyeyim. O 1 kilo ise disiplin acısı 1000 kilo. Karamsarlık acısı ise 1000 kilo. Neden? Hiçbir şey yapmazsın. Aynı rutinde devam edersin. Elinden gelen hiçbir şey yapmazsın. Savaşmazsın onun uğruna. Ve de dersin ki ben bu işi başaramıyorum, ben bu işi başaramıyorum diye negatif, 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 negatif beynini etkilersin. Bu karamsarlık acısıdır. Bu disiplin acısından daha kötüdür. Bu yüzden Kendini disipline etmelisin ki başarıya ulaşabilesin. Aynı zamanda yolun sonunu görmene gerek yok. Yani Eylül ayında derslere çalışmaya başladın. 10 aylık bir süre geçiyor. Haziran ayı, belki bu Temmuz ayına da kayacak bugünlerde biliyorsunuz. Buradaki önemli olan nokta o devamlılığı sağlayabilmek. Örnek veriyorum. İstanbul'dan Ankara'ya gideceksin. Annen götürecek, baban götürecek, otobüsle gideceksin, fark etmez. Ne yapıyorsun? Orada Ankara'yı görüyor musun İstanbul'dan? Hayır, görmüyorsun. Belki akşam gideceksin, belki sabah gideceksin, fark etmez. Akşam bile gitsen farın yaktığı yere kadar görebiliyorsun. Önüne engeller çıktığı zaman ne yapıyorsun? Direksiyonu sağa çeviriyorsun veya baban sola çeviriyor. Annen işte kim kullanıyorsa arabayı solluyorsun. Kırmızı ışıkta duruyorsun. Önündeki engelleri yavaş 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 aşıp 5 saat 6 saat sonra Ankara'ya varıyorsun. Bu işler böyle oluyor. Tıpkı İstanbul'dan Ankara'ya gitmek gibi oluyor. Bu yüzden devamlılık çok önemli. Sana başka bir taktik daha söyleyeyim bununla ilgili olarak. Başarıyı sağlayabilmek için istediğin bölümü kazanmış, istediğin üniversiteyi kazanmış herhangi bir sevdiğin, saydığın, tanıdığın bir arkadaşından taktikler al. O ne yaptıysa tıpatıp aynısını yap. Tıpatıp aynısını yaparsan %100 başarılı olursun. Ben sana bunu söyleyeyim. Şunu şöyle bir örnekle de sana tazeleyebilirim aslında. Dünyanın en iyi aşçısı, en iyi pasta yapan aşçısından bahsedelim mesela. O adamın yaptığı tarifin tıpatıp aynısını yaparsan sen de o dünyanın en iyi pasta yapan aşçısı kadar iyi pasta yaparsın. Tıpatıp söylediklerinin aynısını yapacaksın. Aynı reçeteyi uygulayacaksın. Aynı zamanda aynı salisede her şeyi pişireceksin, soğutacaksın, her neyse. Sen o dünyadaki en iyi adamın yaptığı tarifi yaparsın. Bu yüzden başarılı olmak konusunda, üniversiteyi kazanmak konusunda dağları aşmaya gerek yok. Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Senden önce bunları kim yapmışsa onları dinlemen yeterli. Onların yaptıklarının aynısını yapman yeterli. Aynı şekilde disipline olman yeterli. Bu çok önemli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.